Herkese hayırlı akşamlar sevgili güzel YouTube ailem. Kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı, bereketli Ramazanlar diliyorum sizlere. Sevgili güzel ailem, ben akşam kahvemi içtim, fincanımı sizlerin niyetine kapattım. Bu falı kim dinliyorsa ona özel olsun. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız da hoş geldiler, sefa getirdiler. Sevgili güzel dostlarım, videoyu sonuna kadar izlediğinizde her birinizin merak ettiği, kafasına takıldığı, niyetiyle ilgili bir nebze olsun nokta atışlarım bulunuyor. Evet sevgili güzel arkadaşlar, hiçbir şey tesadüf değildir. Şu an bu videoyu izliyorsan bu fal sana özeldir. Neyse halimiz o çıksın falımız diyorum. Sizler de dileklerinizi tutun. Evet, şöyle bir göstermek istiyorum. Birlikte bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, birlikte şöyle bir bakıyoruz. Çünkü aramızda anlayanlarımız da var. İlahi adalet diyorsun sevgili arkadaşım. İlahi adalet diyorsun. Artık sen o kadar acı çekmişsin ki, o kadar bunalmışsın ki sıkıntıların şu an toplamışsın bir kenara. Ve sen çok üzülüyorsun ve kendinle içsel muhasebeler çok yapıyorsun. Sen üzülürken şu an bazı kayıpların var ama bu aklındaki kişiyle ilgili mi bilemiyorum ama o vicdan azabı çekiyor. Sen inan şu an gözyaşı akıtıp dualar ediyorsun ve sen dua ederek bekliyorsun ama o sana kuzu kuzu geliyor sevgili arkadaşım. Çünkü kaçacak hiçbir yeri yok. Ve bunun adı nedir biliyor musun? İlahi adalet. Sen dualarınla o kişiyi kuzu kuzu getiriyorsun kendin. İnan burada zaferi ve sevinci de sen kutlayacaksın sevgili arkadaşım. Çünkü gerçekten e, keyifli biriyken, mutlu biriyken bir anda yapılan haksızlıklardan tüm enerjin, iyi niyetin, her şeyin kullanılmış. Yani artık e, sen şu an uzak gibi görüyorsun, artık hiçbir şey olmayacak gibi düşünüyorsun ama inan bu enerji çok yakın olduğu yansımış telvelere sevgili arkadaşım. Sabrettim diyorsun, kurban edilmiş psikolojisinden lütfen çık. Çünkü sabır boyun eğmek değil. Mücadele ediyorsun dualarınla. Hayatta elinden gelen de her şeyi yapıyorsun ve gerisini de dualarına bırakmışsın ve önün arkan iki tane daha bir sıkıntı yansıtıyor. Ama bu sıkıntı çok büyük bir sıkıntı değil. Tuttuğun dilekle ilgili zor olacak ama çok güzel olacak. Ve şu an bazı şeylere susmuşsun sevgili arkadaşım. İçine atmışsın, konuşamıyorsun ve içinde e, kaybolup değer yitiren insanlar var. Yani içinden günden güne kaybolup, kaybolup değer yitiren insanlar var. Çünkü eskisi kadar e, kafan artık onları takmıyorsun ve bazen e, içinde böyle tuttuğun bir şey var. O büyük bir haksızlık var ya, o haksızlık da sanki sana yakın bir aile enerjisinden olduğunu görüyorum. Ama sen artık e, burada bir adalet istiyorsun ve sabretmişsin ve sabırın sonunda karşılığını alacaksın sevgili arkadaşım. Bu Nisan on yedisinden sonra bir karşılık geliyor. Ve bu karşılığı da sen aldıktan sonra zaten kendi hayatında da bazı düzenlemeler olacak olduğu da gözüküyor. Çünkü e, çevrende insanlar sana karşı çok bencilleşmiş. Yani o kadar benciller ki e, böyle bir hayatına geliyorlar, böyle bir bakıyorlar, e, böyle bir seni gözlemliyorlar. Kimi geliyor kötü enerjisini bırakıyor, kimi geliyor nazarını bırakıyor. Artık sen böyle bir e, boynun bükük durmuşsun, gözlerin kapalı düşünüyorsun. Ve iki kişilik bir öykü bu. İki kişilik bir öyküde e, tek başına savaşıyorsun. Ama sen bu dünyayı gerçekten e, acı çekmeye mi geldim? Ben niye bu kadar mutsuzum? Niye ben bu kadar yalnızım diye kendine de çok sorguluyorsun ama ve senin kıymetin bilinecek sevgili arkadaşım. Kıymetin bilinecek. Telvelerin enerjisi çok güzel. Ben de duru görü hislerimle yorum yapıyorum. Kapında iki tane kısmetin duruyor sevgili arkadaşım. Ve e, bu iki tane kısmet de sana bir iki hafta içerisinde geldiği yansımış telvelere. Bir iki hafta içerisinde belki bu iş kısmeti tuttuğun niyetle ilgili ama bol şükür edeceksin ve her şey doğru zamanda en iyi, en kolay şekilde sana gelecek. Çünkü e, sen sabırlısın ve buna da inanıyorsun ve mucizelere çok açıksın. Çünkü çok güzel e, ritüel yapıyor olabilirsin, dualar ediyor olabilirsin. Kendi adına kendini rahatlatacak çok güzel e, böyle bir ruhunu aydınlatacak gelişmeler olduğu da yansıyor. Ve gerçekten e, biri sana duvar örmüş ve bu duvarı da yıkacak, yani bu eşin olabilir hane içerisinde. Ama e, zaman neyi gösterir bilemiyorsun çünkü sen de bir karar alacaksın. Bir karar da vermen gerekiyor ama etrafındaki insanlar e, bu karar aşamasında gerçek yüzlerini görmeye başlayacaksın sevgili arkadaşım. Ya onun tarafında ya kendi tarafındaki insanların da gerçek yüzlerini görmeye başlayacaksın. Çünkü burada büyük bir haksızlık var. Ama bu haksızlık e, yaklaşık evliysen sen sekiz ve dokuz yıldır ya da sekiz ve dokuz aydır uğraşıyorsun. Ama bu haksızlığın e, negatif enerjilerden kaynaklı olduğu çok net yansıyor. Ve e, kimleri hayatında yönettiğini, kimlerin hayatına çomak soktuğunu ve bu ailenin bu kadar dağılması ve seni bu kadar hırçınlaştırmasına sebep olanları da artık göreceksin ama bir Z harfi, bir de M harfi, bir de Y, bir de bunun yanında B harfi yansımış sevgili arkadaşım.
Her şey vaktine esirdir diyorsun ama vakti esir olan duayla çok çabuk e, yaklaşıyor. Bak büyük bir nasip geliyor. Bu nasip evladın olabilir, bu nasip sana olabilir ama büyük bir nasibin hanenin içerisine geliyor ve kalbin inan e, çok huzurlu olacak. Sen yalnızsan eğer kalbin çok huzurlu olacak. Bu nasibi al ve kabul et sevgili arkadaşım. Özgüveni yüksek, böyle kendine güvenen, e, gerçekten kendiyle barışık bir enerji geliyor sana. Bu bir aşk enerjisi ve sen bu enerjiyle yeniden güçleneceksin ama sadece biraz e, kendinle bir savaş halindesin ve aklınla biraz e, böyle bir hep soru işaretleri oluşacak ama kalbin zamanla zaten bu kişinin doğru kişi olduğunu da sana gösterecek ve sen de inanacaksın. Ve öyle bir <clears throat> öyle bir şeyler olmuş ki sanki kimseye kolay kolay güvenemiyorsun. Yani zamanında bir şeyleri atlatmışsın. Hani e, öyle böyle bir sıkıntı değil. Yani burada onun için, bunun için, şunun için, dur bunu da bunun için yapayım. Hanede bir kişi varsa ona da bakayım. Kendime sonra zaman ayırırım diye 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 artık kendin bir yalnızlaşmışsın. Aşırı yalnızlaşmışsın. Gelecekle ilgili kar- e, kaygıların çok, aşırı kaygıların çok ve bir karar alacaksın ama sen. Bu karar çok güzel. Çok aşırı güzel bir karar olacak senin için. Bak görüyor musun burada zayıf yüzlü bir kişi. Bu e, ister evli olun ister bekar olun ama zayıf yüzlerde böyle düz suratlı, boyun kısmı ince, gövde kısmı biraz böyle kilolu bir kişinin kötü enerjisi. Aslında siz hanecek çok bereketli, çok nasipli, çok da kısmetli bir insan olduğunuzda yansıyor. Ama bu gelecekle ilgili kararlarını alırken lütfen kaygı ve endişe yaşama. Ve senin için e, alacağın kararları uygulayacağın bir dönem geliyor sevgili arkadaşım. Özellikle yirmi altı Nisan sonrası başlıyor. Ve sen artık oluruna bırakmıyorsun. Hani ay oluruna bırakayım, artık olursa olur, artık olmazsa olmazlar yok senin için. Net ve keskin bir kararla sen önüne bakıyorsun. Bu konu her neyse sen daha iyi bir yol alacaksın sevgili arkadaşım. Evet, şöyle bir durum var. Şimdi hane tabağına bakıyoruz. Niyetim niyetinizdir. Niyetimi alın ve kabul edin. Bu arada Instagram adresim Firuze alt tire yorumcunuz. Müsait olduğum günler mesajlarınıza cevap veriyorum. Randevularda e, Haziran yirmi bir sonrası almaya başlayacağız inşallah. Her olayda kendine çok kızan bir arkadaşımla enerjim tuttu.
Kendini cezalandırıyorsun ve e, anlayanın, dinleyenin destekçin yok. Tek başına böyle bir savaş halindesin. Ve e, öyle şeyler yaşamışsın ki geçmişle ilgili unutamıyorsun. Geçmişle ilgili gözyaşlarını silemiyorsun. Bir kısmınız evladıyla, bir kısmınız eşinizle, bir kısmınız da geçmiş ex partner, eski eşle bilemiyorum ama belki de husumet olan aileyle birçok şeyle savaşmışsınız. Ama yaşanılanları sindiremiyorsun, hazmedemiyorsun. Çünkü e, sen sanıyorsun ki dertlerini halledemeyeceksin. Hayır, sana verebileceğim e, vade sevgili arkadaşım iki rakam çıkmış ama bu iki haftada olur, iki ayda olur ama e, sen bu dertlerini hallediyorsun en geç iki aya kadar ya da Mayıs iki, Mayıs on ikilere bir bak derim. Ve aklındaki kişi ilişkiniz dışında da bazı problemleri var. Eğer niyetin aklındaki sevdiğinse onun ilişkinizin dışında da bazı problemleri yansımış. Çok rahat enerjisi yok. Aslında onun enerjisi seni de çok e, böyle kıskaca almış. Hayatında olsun, çevresinde olsun, e, ilgilenmesi gereken sanki böyle bir yükler var. Yani e, ya evlenmiş, ayrılmış ya ailesiyle mi bilemiyorum ama birden fazla sorumluluklar var. Aslında birden fazla açılmış o kişi. Kendini bunalıma sokmuş. Aslında sen çok e, yönlendirmek, çok şeyler söylemek istemişsin ama şu an bu eşin de olabilir, aklındaki kişi de olabilir ama elini neye uzatsa pürüzler çıkıyor ve içi darlanıyor ve gerçekten çok aşırı bunalmış ve sen de çok bunalmışsın. Çünkü netlik istiyorsun, netlik kazansın istiyorsun ve e, onun için gerçekten e, yeni gelen kısmetler, yeni gelen enerjiler, belki daha önce isteyenlerin oldu bilemiyorum. Ama e, her şeyden vazgeçmişsin onun için. Ama onun bu alma verme dengesizliği sende gece huzursuzlukları, hatta bugün çok daha huzursuz olmuşsun. Yaklaşık belki de bu olayla ilgili sekiz aydır veya da dokuz aydır da mücadele ediyorsun. Ama içinde çözmek ve içine ata ata bu aklındaki kişi, bu partner hem maddi hem manevi e, neyse artık bu sıkıntısı bir çıkış yolu bulamıyor. Ama sen de içine ata ata artık patlama aşamasındasın. Yani bu son on gün içerisinde aranızda bir tartışma ya da bir telefonlaşma ya da bir mesajlaşma olursa lütfen e, ilk önce anlamayı dene. Çünkü gerçekten çevresi hareketli ama çevresinde senin bilmediğin bazı şeyler de var. Sana da yansıtamıyor. E sen de çevrene yansıtamıyorsun. Bak artık tıkanmış kalmışsın. İşin varsa işine gidemiyorsun, işine odaklı olamıyorsun. Ödemelerin var, günü gelmiş, sıkılmışsın. Bir şeylerin kararını vermek istiyorsun. Böyle bir elin kolun kilitlenmiş.
Ama e, şimdi belki bu partner arkasını döndü ya da iletişimleriniz çok iyiyken bir anda düştü. Ama soğuk enerjisi ama vazgeçilmez. Senden vazgeçemez bu kişi. Ama aranızda hayır biz maddiyat olarak o çok iyi ama biz nedense e, arkadaş ortamlarına girdik ya da aile ortamına girdikten sonra çok değişti diyorsan M ve R bir de e, A harfinde T harfinde bir kişinin de kötü enerjisi yansıyor. Sevgili arkadaşlar, kötü enerjisi çıkmış bu kişinin. Ya kendi tarafına istedi ya kendi tarafından e, kendi memleketi, hani sosyal farklılık, belki kültür farklılığı vardır, bilemiyorum. Sanki burada seni ezmeye çalışıyorlar ama ne olursa olsun bu kişi senden vazgeçmeyecek. Zamanı gelince de yarım bıraktığı konularla ilgilenecek ve aklınca e, burada yapması gereken bir iki hamlesi var. Onu da yapacak ve burada bir dokuz rakamı çıkmış. dokuz gün, dokuz hafta olabilir, saat dokuz olabilir. Zaten yarım bıraktığı konularla ilgilenecek ve aklını da kullanacak. Yıpratıcı bir süreç bu senin için ama üzgün süreçsin. Hanende bile aile bireylerin ne olsun e, verimli olamıyorsun. Çünkü enerjin çok düşmüş. Aşırı enerjin düşük ama bundan bir haber, bundan bir gelişme olacak sevgili arkadaşım. Son yedi aydır ya da son yedi haftadır cevabını bulamadığınız, kendi içinde çözmeye çalıştığınız ne varsa bu Mayıs on sekizinden sonra cevabını almaya başlıyorsunuz. Sıkıntılarını geride bırakacaksın. Hatta şöyle bir şey, aile bireyleri senden bir konuyla ilgili bir destek isteyebilir. Böyle bir toplanıp bir konuşma, bir görüşme yapacaksınız. Ama sen de yeri geliyor hastalanıyorsun, başın ağrıyor, yeri geliyor mutsuz, enerjin düşük olabiliyor. Hep bir yanlış anlaşılmalar olabilir. Biraz konuşurken alma verme dengesini sağlayalım. Ailenden uzaklaşıyorsun, kardeşin burada bir sıkıntı mı yaratıyor sana? Sanki aranızda bir kıskançlık mı var? Yani biri gelecek haneye, bu kardeş olarak yansımış ya da bu kız kardeşin yoksa teyzen olabilir, kuzen olabilir ama bir kız çocuğu, bir kız, bir bayan bu hanenin içerisine geliyor sevgili arkadaşım bu ayın sonuna kadar. Evet, e, çünkü gelecek ama geldiğinde de sana güzel haberler de getirecek de sanki kıskançlık enerjisi çok ağır basıyor. Ya seni önden mi e, bir görücüye çıkacaksın ya da sana çok güzel bir haber geliyor ya da sen çok güzel bir başarıya imza mı atıyorsun? Sanki seni böyle bir kıskandığını hissediyorsun ama e, aranızdaki bu sıkıntıyı da toparlayacaksınız. Çünkü e, tırnağın varsa kafanı kaşırsın. Sen de zaten tırnaklarını kazıyarak bu e, günlere geldin. Bir anahtar belirlenmiş. E ve R, bir de H harfinde arkadaşım. Anahtarın önünde de üç vade çıkmış. Al ve kabul et.
Maddi ve manevi olarak haber bekliyorsun. Bir de e, sanki bir noter ya da e, burada bir, nasıl diyeyim size, bir belediyeden bir işiniz mi var? Bu belediyede ya da bir noterde işiniz varsa bu beklediğiniz haberiniz de geliyor. Çok şükür niyetiniz de var zaten. Gözlerinin içi gülmeye başlayacak sevgili arkadaşım. Ama çok güleceksin, çok keyifli olacaksın. Bir şeyler e, katayım kendime derken, hani bir şeyler yapayım derken, hani böyle kendini de çok yıpratma, kendini de çok yorma lütfen. Zihnin de sana lazım. Sağlam adımlar atmaya ve artık gelecekle ilgili de ciddi kararlar alıyorsun. Belki bir iş yatırımı, belki bir, bilemiyorum, aranızda e, böyle bir e, sanal alemde bir oyun oynuyorsanız para, paraya çevirmeyle ilgili lütfen bu on üç on dört günlük süreçlere de dikkat edin. Zarar edebilirsiniz. Eğer kendi işiniz varsa da bu on dört gün sonrası da kendi işinizde bereketlenme, ufak ufak paraların akışları var. Çünkü hanede küçük küçük karıncalar yansımış. Karınca da berekettir. Karınca da huzurdur sevgili arkadaşım. Evet. Bir plan var sevgili arkadaşım. Ee, bu kendinle ilgili, kararlarınla ilgili uygulaman adına bir kursa mı gitmek istiyorsun ya da bir halk eğitim ya da e, sosyal medya üzerinden mi bilemiyorum ama düşüncelerin çok aktif. Bir çalışmaksa niyetinde şayet eğer ki Mayıs'ın üçüncü haftasına kadar bakın e, fikirlerini uygulayacaksın. Uzun zamandır görmediğiniz bir dost, görmediğin bir aile büyüğü, çok özlediğin bir kişinin haneye sürpriz gelişleri var. Bir de e, bir haber alıyorsunuz. Bu haberde sevgili arkadaşım bir kısmet, yani bir davet, sanki çok sevdiğiniz bir kişi e, muradına erecek. Bu kişinin adında G var, Ü harfi var, bir de Z harfi var. Ay, D harfi de yansımış. Ama bakın bir görüyor musunuz? Şurada bir, iki, üç, dört tane yılanı var. dört tane yılanı var sevgili arkadaşım. Sen bu yakın zaman içerisinde bir işini hallediyorsun ama dört tane de yılanın oyununa gelebilirsin. Bir de iş yerinde bir şeyler konuşulacak. Sanki böyle bir uzaklaştırma, bir çıkarılma. Eğer iş yerinden çıkarıldıysan da e, tekrardan çağrılma, ama iş yerinde sıkıntın var ise uzaklaştırılma, böyle farklı bir şubeye gönderilme. Ama e, birkaç zaman canın sıkılacak ama herhangi bir zarara uğramayacaksın sevgili arkadaşım. Burada bakın uzun yoldan e, gelenler var. Bakın upuzun yoldan gelenler var. Böyle bir e, saçlar önden yukarıya doğru, yanlar kısa bir erkek enerjisi. Bu erkeğin elinde bir anahtarı var. Bir de bu erkeğin önünde Şöyle bir toplu bir altmış, bir altmış beş boylarda bir hanımefendi. Yanınızda da altmış bir rakamı çıkmış. Bakın şurada göstereyim. altmış bir rakamı çıkmış. U ve F ve ay ne güzel S harfi. S harfi de var. Çok güzel bir haber var sevgili arkadaşım. Bu buluşmadan sonra görüşmeler başlıyor. Niyetin niyetin var. Mahkeme mi? Mahkeme yolu var. Eşler mahkeme yoluna girmiş. Bir boşanma süreci var sevgili arkadaşlar. Burada bir rafaka, bir para, bir şeyler konuşulacak. Çok canın sıkılacak. Senin adına karar vermeye çalışanlara lütfen izin verme. Çünkü senin senden başka ve yanındakilerden başka dostun da yok sevgili arkadaşım. Ve inşallah niyetleriniz kabul olsun. Uzun zamandır plan, uzun zamandır zihninle savaş halinde olduğun bir konunun da aydınlığı Mayıs'ın beşinden sonra başlıyor sevgili arkadaşım. Akrabalar arası bir tartışma olabilir sevgili arkadaşlar. Biri esmer, biri de beyaz tenlerde böyle evinize gelecek. Orada sizi tahrik edici, taciz edici sözlerde böyle bulunabilir. Asılsız haberler, yalan konuşmalar olabilir. Bu dönem sağlık açısından diş etleri, mide ve baş ve e, kalple ilgili ağrılar yaşayabilirsiniz. Lütfen dikkat edin. Suyun enerjisinde size çok iyi geldiğini biliyorsunuz değil mi? Su için bol bol kendinizi koruyun lütfen. Çünkü üst solunum yolu enfeksiyonları bu üç beş gün içerisinde bir anda ateşlenme, rahatsızlanmalarınız olabilir sevgili arkadaşlar. Ama bu hane içerisinde hani ilk başta bahsettim ya, kötü bir enerji var dedim. Yaklaşık bu zaman dilimi içerisinde dedim. Tam böyle dış kapının e, merdiven kısımlarında hafif böyle sarartılmış ya da kızıl gibi bir e, renklerde pis hayvan yağı ve ayrıyetten de odanızın yatak köşesine bir bakın. Oralarda küçük küçük lekeler olduğu yansıyor. Çünkü sen orada nefes alıp vermekte çok zorlanıyorsun. Çünkü karma rüyalar çok görüyorsun. Bu da seni birazcık çok endişelendiriyor. Seni çevren, akrabaların, iş yerlerindekiler itici ve farklı bir suriyette görmesine de sebep oluyor. Bu nesilden nesile de gelen bir kötü enerji de olabilir. Ama adalet diyorsun, ama zafer diyorsun, ama senin ne olacak sevgili arkadaşım? Toplu dualarınız var. İnşallah bunlar da kabul olsun. Selametle, en güzeline emanet olun.